Gidin, zıplayarak gidin, gidin gidin zıplayarak git git.
Gösterme gösterme.
Kanka benle zıplasaydın keşke.
Helal.
Helalsin.
Bu kadar ama.
Kaç vuruş attın lan sen ona?
Basabilirsiniz. İstasyon altta, istasyon sağ, istasyon sağ. Yetiyle zıpla. Kendi base tarafında.
İstasyon.
Panel kafeydi, panel kafeydi, panel kafeydi. Birine kafa attım ya. Olmasınız ya. Üç tane ev açılıyor diyorum. Hala bak buraya bakıyor. Senin ananı sikim Arda, tamam mı? Yani canı yok birinin. Birinin canı yok. Süpervezin.
Hani reis.
Helal size. Sen güzel mi? Sen güzel mi? Oha. Bu arada onu onu base'te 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 Kardo Kardo base'inde. Bir tane base'inde var, diğeri evdeydi galiba. Şimdi aç.
Reis.
Bize gel istiyorsan gel. <laughs> Gel gel gir. Lan Felis nereye gidiyorsun? Evet. Biri de gel gel gir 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 arkadan gelecek. Evet. Sen kur, ben site'da değilim. Site'da değilim diyorum, site'da değilim.
Kemerde abi kemerde.
Ne tarafta ben bakayım.
Orada öldü.
Evet. <laughs> Kule tarafı kır. Helal. Kendi base tarafına doğru bak. Orta kapı tarafı. Lan sağda arkanda geri zekalı.
Öyle değil lan.
Bomba tuttu bomba.
Arkada kuzelik.
Vurdum. Bu sürpriz izliyor mu ya?
Açık geliyor, açık.
Evet.
Balkon geliyor.
B bir geliyor.
Gel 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 yakın. Final.
Döndüm ben.
Ha. O bey o karanlık yani. Şimdi her el bir kill, insan kill açar mı ya?
Final senin portanda. K S'ye bak yarrak.
Oyun oynuyor. Orospu çocuğu oyun oynuyor.
B bir girdim gel. Kemer. Ara olabilir ara. Kur.
Abi. <laughs> Orta kapıda kimse helal iyi kaçtı amına koyayım ya. İki tane
Brovich'in canı yok.
Sen nereye gidiyorsun Bora ya?
açık var.
Kur kur.
Brovic,
B bir kur.
İki açık var iki.
Bro, Brovic altı vuruş. Belki de ezik karakter. Tabii sağında o gelecek.
Kemer.
<laughs> Kafa bugün de kafa attı.
Hala B iki. Bir tanesi önünüzü açılacak.
Bravo kanka, bravo kanka.
Önünüzü açılacak bir tane B iki.
Bırak gelsin, bırak buraya gelsin.
B iki yol. B iki yol.
Vurdum onu.
Götüne girsin B iki yol.
Bir tane daha B iki yol.
Sussana. Sussana Nuri. Orospu çocuğum bugün birine çok kötü söveceğim ben bak.
Kemer.
He.
Helal vurun amına koyayım helal ya. Vallahi helal ya.
Aa pakladım yazmış.
Abi videoda bile forma.
<laughs> Bizim videoda olduğuna inananlar bir yazsın.
Ay, salak oğlum bu işte. Bak Bora ne yazdı? Bir. Bora.
Cengiz'in video açması bir salise bir şey amına koyayım.
Aslan kardeşim Bora.
Bilgisayarın önünde program var. Bir tuşa basıyor videoda amına.
Bora az çok beni tanıyor.
Kendi rampası yazıyor.
Bizim base'e bakın.
Sal onları rampayı bana sal.
Tuttu bomba, kendi ramp, rampa geliyor.
Kendi rampası.
Hadi bir tane vurdum rampayı.
Helal.
Yine kili ben açtım ya. Allah'ım yarabbim.